Yalın'ın yirminci sanat yılına özel dev konserleri devam ediyor. Profesyonel müzik kariyerinin yirminci yılını kutlamaya devam eden Yalın ilk konserini arenada beş bin hayranıyla beraber kutladı. dokuz Şubat'ta gerçekleşen konserden kamera arkası görüntüler yayınlayan Yalın konser günlüğünü sevenleriyle paylaştı.
Dedemden yadigar bir kol düğmesi. Bütün konserlere, unutulmaz şarkıların hepsine aynı kol düğmesini takıyorum. Biz müzik çalıp insanları mutlu etmenin bir ötesine bence geçtik. E bizim işimiz mutlu etmek.
Sadece konserden görüntülere değil, aynı zamanda Zalim'le başlayan yirmi yıllık kariyer yolculuğunu da anlattı.
Zalim öyle bir e, giriş yaptı ki müzik dünyasına. Ben daha çocuktum ve çok e, şaşkındım ilk zamanlar. İlk senelerim hep böyle bu iş böyle devam edecek mi endişesini e, taşıyarak ve bunun için çok çok çalışarak, e, yakaladığım şeyi kaybetmemek için çok çalışarak geçti.
Bir yirmi yılı geride bırakan Yalın, gelecek yirmi yılla ilgili hedeflerini ve hayallerini anlattı.
Öncelikle sağlıklı kalabilmek, kendime iyi bakmam lazım, çok üretmem lazım. Daha fazla şarkı yazmak istiyorum, daha fazla şarkı yayınlayabilmek istiyorum. Daha fazla konser yapabilmek istiyorum. E, bu çok kolay değil, biraz zor ama buna rağmen elimden geleni yapıp daha fazla e, ulaşmaya çalışacağım gidemediğim yerlere. E, önümüzdeki yirmi yılla alakalı en büyük isteğim bu.
Yalın otuz bir Mayıs'ta yirminci yıl kutlamalarına devam edeceği Beşiktaş Stadyumundaki dev konserle ilgili heyecanını paylaştı.
Hayallerimin çok ötesinde oldu bir kere. Çocukken hayal ettiğim şeylerin çoğuna ulaşmıştım. Bu dediğim gibi hayalimin de üstünde ve ötesinde. Bir stadyumda biletli konser yapmak ve biletlerin hepsini satmak ki buna çok yakınız şimdi. Rüya gibi. Biletlerin ilk açıldığı akşamki heyecanımı ve duygularımı hatırlıyorum.
Biletleri hızla tükenen konserinin mutluluğunu paylaştı.
Her sorduğumda böyle üç bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin diye gitti hep. Hatta yani ekip arkadaşlarıma dedim, dedim ki gerçek mi bu? Gerçek mi söylüyorsun? Bu rakamlar doğru mu?
Hayallerinin ötesindeki başarısında emeği ve payı olan tüm müzikseverlere teşekkürlerini iletti.
Ülkenin böyle bir ekonomik zorlukla uğraştığı bir dönemde bana kıymet veriyor olmaları çok mutlu ve çok gururlu hissediyor, hissettiriyor beni. Buradan hepsine teşekkür ederim. Kıymet verdikleri için, hayallerini elinden tuttukları için, benim içimdeki çocuğu, hayalleri olan o çocuğu hayallerinin daha ötesine